Gayet sağlıklı. Kalp atışını duymaya hazır mısın? Evet.
En son ne zaman gördün? O sabah mı?
Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Hançer'in hamile olduğuna sevindim ama Yasemin'in öldüğüne çok üzüldüm diyorsanız yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Hançer hamile olduğunu öğrendi. Cihan ve Beyza bir ev töreninde evlendiler. Ne yazık ki Beyza Yasemin'i öldürdü ama şimdilik Yasemin'i kim öldürdüğü ortaya çıkmayacak. Ama Beyza çıkarken Yasemin'in evinde mücevherlerinden birisini düşürttü. Engin kız kardeşinin kaybından çok üzülüyor. Hançer ve Cihan Engin'i yalnız bırakmazlar. Engin Yasemin'in cenazesinde gözyaşlarını tutamadı. Öte bir yandaysa Nusret Yonca'yı yakaladı ve bundan sonra ne olacak bekleyip göreceğiz. Beyza Hançer'le konuştu ve Yasemin'in Hançer'e bir şey söyleyip söylemediğini anlamaya çalıştı. Bundan biraz açıkçası Hançer iç içten şüphelendi. Beyza'nın kötülükleri şimdi açığa çıkması gerekiyordu. Hançer, Cihan ve Beyza'nın evlenmesini engellemelidir. Kim benim gibi düşünüyorsa yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Gülsüm ise şimdilik Beyza'nın deli olduğunu itiraf etti. Gülsüm bir an önce Beyza'dan uzaklaşmak isteyecek. Beyza Gülsüm'ü öldürmekle tehdit edecek ve Gülsüm istediği her şeyi yapmaya, zorlamaya devam edecek. Ertuğrul Cemil amcasıyla konuştu ve ondan Hançer'le ilgilenmesini istedi. Ve Cemil Hançer'i yalnız bırakmayacak ve iki kardeş barışacaklar ve Hançer abisi Cemil'in evine gidecek. Hançer bebeğinin gelişinden çok memnun olacak. Hançer'in bu mutlu haberi Cihan'la paylaşacağı belli. Hançer Beyza'nın bekar bir anne olarak doğum yapmasını istemedi. Hançer ve Cihan boşandılar. Hançer hamile şimdi. Umarım Hançer boşanmasını iptal etmek ve bekar bir anne olarak çocuk sahibi olmak istemeyecek ve bir an önce Cihan'la barışacaklar ve bir aile olacaklar.